İzmir'de büyük bir deprem oldu. Ee, İnsan olup da insani duyguları yaşayan her vatandaş gibi bizler de çok etkilendik ve çok üzüldük. Ama tabii çö- üzülmek çözüm değil. Ee, bütçeniz el verdiği müddetçe, eliniz, yüreğiniz el verdiği müddetçe bir şeyleri paylaşmak zorunda olduğumuzu hissettik. Ben ve yönetim kurulundaki arkadaşlarım bu karara vardık. İşte, e, dün acil olarak Kahveciler Odası olarak toplandık ve kendi aramızda oluşturduğumuz bütçeyle e, İzmir'deki depremzedelere su yardımında bulunacağız. E, battaniye yardımında bulunacağız. Dün yönetici arkadaşlarımla beraber Uşak'a gittik. Uşak'tan battaniye aldık. Buraya getirdik. E, bu aldığımız malzemeleri İzmir'de ihtiyacı olan vatandaşlara dağıtımı için birazdan Akhisar Belediyesi yetkililerine teslim edeceğiz. Bizler gidip teslim etmek isterdik ama görev yazılarımız yok. Görevli olmamız lazım. Ee, Akhisar Belediyesi'ne vereceğiz. Akhisar Belediyesi de İzmir Belediyesi'ne verecek. Ee, orada Buca'da toplanma merkezinde bu ürünler dağıtılacak ihtiyacı olanlara. Tüm halkımızın e, başı sağ olsun. Tüm halkımıza Kahveciler Odası olarak yönetim, denetim ve üyelerim adına geçmiş olsun diliyorum. Üyelerimize de mesaj çektik. Bu konu hakkında duyarlı olan üyelerimiz de karınca, kararınca bir şeyler getirdi. Onları da yavaş yavaş odada topluyoruz. Onları da daha sonra belediyeye teslim edeceğiz. Tekrardan geçmiş olsun diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sağ ol başkanım.
Bir gösterelim mi? Bakın istersen.
Ondan
Gelin arkadaşlar.
Evet başkanım. Yönetim kurulu arkadaşlar da gitsin.
Gel.
Evet, birer tane battaniye alalım. Evet.
Dışarıda mı? Al da.
Yo, burada burada.
Dışarıda alalım.
Birer evet battaniyeler alalım.
Çetin gel.
Evet. Geç abi. Battaniye. Heh.
Al bir battaniye veya su al. Al bir eline su.
Evet, evet. Bir tane battaniye. Evet.
Bak öyle. Arkadaşlar.
Tamamdır başkanım.
Tamam. Şimdi arabaya yükleyelim biz bunları. Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet. Evet, evet, birimiz çıksın yukarıya.
Hadi abi, içerideki malzemelerle sular taşınacak.
O suları da alalım.
Tamamdır başkanım. Hayırlısı olsun.
Şimdi bir şey daha eklemek istiyorum. Ee, yüksek müsaadenizle.
Sen. Bir saniye başkanım. Buyur.
Bizim Türk halkının gönlü zengindir. Biz bu işi yaparken bazı sivil toplum kuruluşlarına da örnek olmayı umuyoruz. Ama inanıyorum Akhisar'daki sivil toplum örgütleri de yeteri derecede bu işe sahip çıkacak. Bizler gibi ön ayak olacak. Gerekli yardımları depremzedelere ulaştıracağına inanıyorum. Teşekkür ederim.